Aslan İddia'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte 26 Nisan ve 27 Nisan Şampiyonlar Ligi tahminlerimi sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı ve yorumlar kısmında maçlar hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. 5 tane mücadele seçtik. 26 Nisan'dan 2 mücadele seçtik. 1 Manchester City, 2 İngiltere Uluslar Ligi'nden. 27 Nisan'a geldiğimiz zaman da Fiorentina, Inter, Liverpool Şampiyonlar Ligi maçlarını seçtik. Tam tamına 5 tane mücadeleyi 2 günün fikstürünü sizlere aktaracağım. İlk 26 Nisan'dan başlayacağız. Tahminlerimize geçmeden önce şöyle bir açıklama. Videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz ve videolarımızı paylaşarak abone olup bildirim zil butonunu açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Hani günlük her gün ücretsiz bir şekilde YouTube'da yaptığımız tahminleri istiyorsanız kesinlikle beğeni atarak, yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Çünkü bizim videolarımız, bunu her videoda tekrarlıyorum, ben sıkıldım. Artık bunu her zaman söylemek istemiyorum. Anlık etkileşim aldığı için, attığımız gün, attığımız saat 24 saat içerisinde izlendiği için, hatta 24 saat bile değil. Yani 10-15 saat zaman dilimimiz var. Saat 11-12 gibi videolarımız yayınlanıyor ve maçlar saat 9'da 10'da oluyor genelde. Hani o arada izlendi. Videomuzu attığımız anda sizin beğenileriniz, sonuna kadar izlemeniz ve yorumlarınız gerçekten bizim için çok önemli. Bu şekilde yaparsanız eğer biz görüntülenme sayımız yükselir. Daha fazla kişi etkileşim alarak daha fazla insan önüne çıkarız ve bu benim lehim olur. Ve ben bunu görünce her gün maç atarım. Kanalımızı ilk açtığımız günden beri hiç aksatmadan neredeyse her gün video attık elimizden geldikçe. Ve biz abuk subuk bir şekilde paylaşım da yapmıyoruz. Hani gereksiz yerleri kesiyoruz. Sıkıcı konuştuğumuz yerleri kesiyoruz. Düşünüp de konuştuğumuz yerleri kesiyoruz. Elimizden geldikçe araya komedi şeyler eklemeye çalışıyoruz. Komedi kanalı değiliz. Elimizden geldikçe az yapmaya çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde giriş yaparak hemen Telegram, o bu şu şunları anlatarak hemen maçlara geçiyorum. Video 10 dakika olmuş, 8 dakika olmuş. Benim umurumda olmuyor. Videonun hakkı neyse o oluyor. Benim kanalımda 5 dakikalık videolar da var, 4 dakikalık videolar da var, 2 dakikalık videolar da var. Maçların durumuna göre, maçları anlatış biçime göre videoların dakikaları değişiyor. Fakat ben attığım zaman videoyu ben 8 dakikalık, 10 dakikalık, 5 dakikalık bir video çekiyorum. İnsanlar 1 dakika 50 saniye izliyor. Videoyu ilerletip izliyorsanız, videoyu içine girip 30 saniye izliyorsanız beni izlemeyin arkadaşlar. Beni abonelikten çıkın. Siz bir işe yaramazsınız. Benim gözümde sıfırsınız. Siz benim işime yarayın ki ben de sizin işinize yarayayım. Ben açık sözlüyüm. Kim üstüne alınırsa alınsın. Benim umurumda değil. Ben bu işe hevesle girdim. Boş zamanım var. 3-5 bir şey yapayım, insanlara kazandırayım. Yaptığımız icraatlar ortada. Girip YouTube kanalımızdaki öteki eski videolara bakarsanız YouTube tahminlerinde nasıl kazanma yüzdemiz yüksek olduğunu görebilirsiniz.
Hani 6 maç veriyoruz 6'sı geliyor. 6 maç veriyoruz 5'i geliyor. Tutturamadığımız günler de oldu. 5 maç verdim bir tanesi geldi. Fakat genel anlamda kazandırıyoruz. Ben video 10 dakika 20 dakika olsun diye de uğraşmıyorum. Ben bu şekilde emek verince ben ekran kaydı alıp direkt YouTube'a pat diye paylaşmıyorum. Uğraşıyorum bunun üstünde. Bu şekilde olunca ben de video atmıyorum. Çünkü bana çok mesaj geldi. Neden video gelmiyor abi? Neden ücretsiz YouTube tahminleri gelmiyor? Bundan dolayı gelmiyor. Ben kimseyi zorlamıyorum. Ben kimseden ücret de almıyorum. Benim özel tahminlerimi öğrenmek isteyenler varsa, maçlarımı almak isteyenler varsa bunun için de bir oda açtık. Telegram grubu. Canlı ideal odası ve yüksek oranlı ideal odası diye. Ben bu işe kafa yorup emek verdiğim için de buna bir ücret alıyorum. Ve makul fiyatlar. 50 TL ve 100 TL. Aylık. <laughs> Yani bir beyin Sports alsanız 180 lira aylık. Bir internet bağlasanız evinize 100 lira aylık. Ve bu işten ekmek yiyorsunuz. Yani 100 lira veriyorsun. Ben her gün iki oranlık maç atıyorum iki gruba da. İdealinden. Yani 100 lira atsan 200 lira. Her türlü kurtarıyorsun paranı. 50 lira bassan 100 lira. Zaten 10 lira 20 lirayla oynuyorsan iddiayı oynama. Ben bunları söylemek istedim. Bunları sizlere aktarmak istedim. Ben kimseyi de zorlamıyorum ora bura gelin diye. Fakat YouTube kanalımda ücretsiz tahminlerden yararlanmak istiyorsanız para ödemeden like atıp abone olmayı, yorumlar kısmında yorum yapmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Attığımız anda bunları yaparsanız mükemmel olur. Ve videoyu 30 saniye 1 dakika izleyip çıkarsanız beni izlemeyin. Gerçekten bir gün analizlere gireceğim <laughs> ayarlardan. Bu kişileri görebiliyorum. Bu kişileri tek tek ayıklayacağım. Uğraşırım bunun için de. Sıkıntı yok. Bu açıklamayı yapma gereği duydum. Gerçekten bu canımı sıktığı için video atmıyordum. Burada neden video atmıyorlar diyenlere de bir cevabım olsun. Onun dışında bana ha siktir lan oradan sen kimsin falan diyen insanlar olursa da beni izlemeyebilir arkadaşlar. Çok zor bir şey değil yani bu. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Telegram gruplarımıza katılmak isteyenler varsa Aslan İddaa 0 Instagram hesabından bana ulaşarak ödeme yaptıktan sonra gruplara dahil edebilirim. Gruplarda yaptıklarımızı, icraatlarımızı da her videoda göstermek istemiyorum artık. Kazandığımız da ortada, kaybettiğimiz de ortada. 25 Nisan'da kaybettik. Çok güvendiğim bir kupon vardı, kaybettik. 24'ünde 23'ünde 6 maç verdim. 4'ü geldi. Yok. 6 kupon verdim. 4 tane kupon başarılı bir şekilde geldi. 2 tanesi gelmedi. Açıklama kısmındaki Instagram hesabından takip ederseniz kazandıklarımızı ve kaybettiklerimizi elimden geldikçe paylaşırım. Onun dışında açıklama kısmındaki Telegram ana grubumuza da katılmayı unutmayın. Videolardan hemen haberdar olmak için. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Telegram grubumuza katılmak için de Instagram hesabından bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız İngiltere Uluslar Ligi'nden Wrexham maçı. Şöyle puan durumuna baktığım zaman Wrexham 78 puanla ikinci sırada. Ev sahibi takım ise 22 puanla küme düşmeye oynuyor. Wrexham bu maç onun adına çok önemli. Çünkü liderle arasında çok bir puan farkı yok. Kaç puan farkı var? 81, 4 daha ekle 7 puan fark var. Eğer bu maçı alırsa 81 puan olacak ve 4 puan fark kalacak. Uluslar Ligi 46 hafta sürüyor ve 45. haftada Stockport'la maçı var. Ve bu Wrexham adına bir şans. Hani matematiksel olarak hala şampiyon olma mücadelesi veriyor ve burada birinci olan direkt yükseliyor. İkinci olan, üçüncü olan playoff oynuyor. Bu yüzden buradan yola çıkarak deplasman takımı deplasmanda da olsa zaten gördüğünüz gibi şöyle bakalım. 80 atıp 41 gol yemiş genelde. Deplasmanda 5. sırada 37 atıp 23 gol yemiş. Deplasman takımı Wrexham 1.5 üst ve maçı kazanır. 1.37'den alabilirsiniz. Bunun oranı 1.45'te düşmüş, haberiniz olsun. 1.37'den maç sonucu 2 ve 1.5 üst idealimdir. Şöyle Manchester City Real Madrid maçına geçelim. Bu maç çok güzel bir maç olacak. Hani tahmin edilmesi zor bir maçlardan bir tanesi. Manchester City tam bir sistem takımı. Pep Guardiola'nın oyun tarzı tiki tak. Karşıda da Şampiyonlar Ligi'nin babası Real Madrid var. Fakat ne kadar Real Madrid olsanız da Manchester City var karşınızda. Yani sistem takımına ne yaparsanız yapın her türlü açar. Çünkü karşınızdaki Paris gibi para babaları değil. Hani Paris'teki oyuncular Neymar, Messi, Mbappe parasını alır, futbolu oynar oynamaz o kafada oluyor genelde. Bu yüzden Manchester City'nin ben burada idealinden atacağı 2 golü değerlendiriyorum. Real Madrid'in de bir golü olabilir. Bu maç tahmininde skorlara yazabilirsiniz. Bu maçın skor tahminlerinde. Ben burada ev sahibi 1.5 üst 1.37'den alınabilecek ideal oran olarak görüyorum Manchester City. Yani oyun kapansa bile aşacak bir kadro kalitesine sahip çünkü. Onun dışında da yüksekten de 4.5 altında 1 yaparak 1.60'tan Manchester City'nin galibiyetini bekliyorum. Bu maçta yani 4 gol olur ama 5. gol olmaz diye düşünüyorum. 5 gol olacaksa da bu maçta zaten biz yatalım. Biz yatalım. <laughs> Fakat skor beklentim 2-0. Yani Real Madrid'de bir gol atsa 2-1 gibi düşünüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City Liverpool olur. Büyük ihtimalle orada da tam bir taktik savaşı izleriz. Ve kazananı ya uzatmalarda ya da penaltılarda görürüz diye öngörüşüm var. Geçtik 27 Nisan'a Fiorentina maçı, Udinese maçı. Fiorentina son maçında gerçekten çok kötü bir performans sergiledi ya. İlk şutları dakika 35'te mi 38'de mi neydi? Özetini izledim. Salernita'ya yenildiler. Yani Fiorentina bir düşüş yaşadı, toparlandı. Yani son dönemlerde formda olan bir takım. Salernita'ya 1-0 yenilse bile Bologna ile deplasmanda 2-2 kalmasını bildi. Fiorentina bu kötü gidişatından dolayı ya tabii form düşüklüğü normal bir şey. Son haftalara girildi. Fakat şöyle puan durumuna baktığımız zaman Fiorentina Avrupa'yı kovalıyor. Avrupa'ya gitmek ister.
Udinese'nin de küme düşme gibi bir sıkıntısı kalmadı. Zaten ligde ortalarda bitirecek. Şuradan Fiorentina'nın kendi evinde oynadığı futbol bambaşka bir futbol oynuyor kendi evinde. Şöyle baktığımız zaman da zaten kendi evinde Fiorentina ikinci sırada 34 gol atıp 16 gol yemiş. Yani Udinese de son dönemlerin formda takımı. Buradan yola çıkarak eğer Udinese gol atar diyorsanız KG var alabilirsiniz 1.59'dan. Bunun oranı 1.65'ti. Bunun oranı da düşmüş. Bu oranlar tabi değişir. Daha 2 gün var bu maçın oynanmasına tabi de. Ama ben idealden sizlere Fiorentina'nın kendi evinde oynadığı oyun tarzı ve taraftarıyla bir etkisi, taraftarın etkisiyle de taraf bahisine gitmektense ev sahibin atacağı 2 golü değerlendirdim 1.56'dan. Dediğim gibi Udinese'ye güveniyorsanız KG var alabilirsiniz. Onun dışında da Fiorentina 2 gol atar alabilirsiniz. Şöyle Bologna Inter maçına geçelim. Bu da önemli bir maç. Inter adına önemlilikle. Eğer Inter bu maçı alırsa 75 puanla Milan diyecek ki İnot attan diyecek. Ben varım diyecek. Bir puan fark olacak. Karışacak ortalık. Inter hata yapar mı? Deplasmanda oynadığı oyun çok iç açıcı değil. Şöyle kendi aralarında oynadıkları maçlara bakarsak 6-1, 1-0, 3-1 gibi galibiyeti var son 3 maçlarda. Fakat ben burada şöyle bir şey düşünüyorum. Inter bu maçı kazanır. Yani öyle böyle bir şekilde kazanacak bu maçı. Benim öngörüşüm. Fakat nasıl kazanır? Oran çok az. 1.26. Şuradan baktığım zaman 4.5 altında maç sonucu 2. Yani 4.5 altında ve Inter kazanır 1.59. Çok ideal oran gibi gözüme geldi. Bunun oranı düşebilir büyük ihtimalle. Daha 2 gün olduğu için bu kadar yüksekten olabilir. Hani Inter şöyle bir takım değil çünkü. 3-0 iken maç hani hadi bastıralım 4. golü bulalım diyen bir takım değil. Bologna gol bulabilir mi? Bulabilir. Fakat yani Bologna gol bulsa bile 2-1 veya 3-1 biter skor. Yani 4. gole gitmez diye düşünüyorum. Tabii bir kırmızı kart, bir penaltı gibi olaylar olmazsa. Ya buradan idealden 4.5 altında maç sonucu 2 yaparak 1.59'dan alabilirsiniz. Onun dışında da maç sonucu 3.5 altı ve Inter kazanır. 2-0 1'den alabilirsiniz. Ben bu maçta yani 2-0 2-1 skorla biteceğini düşünüyorum. Yani Inter çünkü çok fazla gol atalım kafasında oynayan bir takım değil. Bir de deplasmanda oynadığı için idealim 4.5 altında maç sonucu 2'dir. 1.59'dan. Şöyle son maçımız Liverpool Villarreal maçı. Bu tüm dünyada konuşuluyor. Villarreal Bayern Münih'i dedi. Onu yaptı, bunu yaptı. Bayern Münih'in köy takımı olduğunu gördük. Bayern Münih büyük bir takım değil. Belki farklı düşüncelerde olabiliriz fakat benim gözümde Bayern Münih büyük bir takım değil artık. Ya çünkü sen Villarreal gibi gerçek anlamında köy takımı olan, kasaba takımı olan bir takıma eleniyorsun ya. Yani sana makine dedik, makine işlemeye devam ediyor falan dedik. Gerçekten çok enteresan, futbolunda işte bu yanları güzel. Güzel paralar kazandık o günde ya. <laughs> En azından kendi adıma söyleyeyim, güzel paralar kazandım. Şöyle baktığımız zaman Liverpool'da aynı Manchester City gibi sistem takımı. Tak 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 işler sistem. Yani durmak bitmek bilmez yani. Mane, Diogo Jota, Luis Diaz, Salah gibi isimler var. Hatta Villarreal kapanacaktır. Gol bulabilir mi? Yani bilmiyorum ama sistemde şöyle gözüküyor. 3-1'lik, 4-1'lik bir Liverpool galibiyeti gözüküyor. Gollü bir maç bekleniyor. Fakat Villarreal kapanacaktır. Yani Liverpool'da Bayern Münih gibi o kapanmayı aşamayacak bir takım değil. Her türlü açar. Hani çok özel kadroya sahip dediğim gibi Manchester City'de aynı. İkisi de sistem takımı. O sistem geçiş oyunu çok iyi oynuyorlar. Tiki takı. Hani özel ayakları olduğu için Liverpool Villarreal'e bay bay diyecektir. Burada da 4.5 altında 1.45'ten alabilirsiniz. Bunun oranı da 1.55'ti. 1.45'e düşmüş. Onun dışında da Liverpool 3.5 altında 1 yaparsanız 1.83'ten alabilirsiniz. Benim skor beklentim 2-0 ve 2-1'dir. Aynı Manchester City maçında olduğu gibi 5 gol olacağını düşünmüyorum. Liverpool 2-3 atar biter. Onun dışında da taraf bahisine gitmek istemeyen arkadaşlar da şu anda açmamıştır 2 gün olduğu için kornerine gidebilirler. Büyük ihtimalle 9.5 üstten korner açarlar. 1.35 gibi 1.40 gibi oranı olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kulağını verip dinleyenlere, beni ciddiye alıp, maçları ciddiye alıp dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Maçları kendi kafanıza da tasarlayın. Bakın kafanıza yatanları oynarsınız. Onun dışında Telegram gruplarımıza gelmek için de Aslan İddaa 0 hesabı, Instagram hesabından bana ulaşarak sizleri dahil edebilirim. Allah'a emanet, görüşmek üzere.